Canım.
Hepsi ölmüşler. Hiç yaşatamadım bunları.
Sevgilim. Devin. Devin seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Sen benim canımsın biliyorsun değil mi? Hı? Bak senin her zaman yanındayım. Seni çok seviyorum. Her zaman yanındayım. Bunu asla unutma.
Konuşamadık da asla. Tamam deseydim ne vardı, tamam deseydim, gitseydim, konuşsaydım ne vardı ki asla.
Tamam yapma bunu sakın. Sakın. Kendini böyle bir şeyle suçlama lütfen. Tamam. Yapma.
Ben hep böyle mi hatırlayacağım asla? Böyle hatırlamak istemiyorum ama.
Hatırlamayacaksın. Bak. Babanla ne olduysa oldu, ne yaşandıysa yaşandı ama o senin baban, tamam mı? Unutma. Unutmayacağız. Ve elimden gelen her şeyi sana yapacağıma dair söz veriyorum sana. Onu biz güzel hatırlayacağız. Sana söz veriyorum. Güzel hatırlayacağız. Güzel. Tamam. Göreceksin.
Babamın öldüğü gün büyümüştüm ben. Babasının Hülya'sı değil, Hülya Soykan'dım artık. İnsanlar değişir. Peki insanlar iyileşebilir mi? Sizce Ergun yaşasaydı iyileşebilir miydi? İstediği parayı verseydim yine de beni oğlumla tehdit etmeye devam eder miydi mesela? Sizce ben iyileşebilir miyim peki? Sizce sevgi herkesi iyileştirebilir mi?
Çocuklar hadi içeri geçin, üşüteceksiniz.
Tabii çok iş güç falan olunca pek uğrayamadım. Yoksa ne zamandır aklımdaydı biliyor musun?
Yavrum başın sağ olsun.
Ah Leyla'cığım.
Hanımcığım, başınız sağ olsun.
Sağ ol canım, sen sağ ol. Otur. Nasılsın, iyi misin? Ay senin için o kadar sevindim ki yani böyle özgürlüğüne kavuştu, çocuklarına kavuştu. Nasıl çocuklar iyiler, mutlulardır değil mi?
İyiler, iyiler, gayet iyiler. Çok özlemişiz birbirimizi tabii.
Ya özlemez mi? Bak bundan sonra bütün vaktini onlarla geçiriyorsun, tamam mı? Gezin, tozun, eğlenin, tatile çıkın. Bak tiyatroya gidin, sinemaya gidin. Şimdi çok güzel filmler var. Ha 22 Aralık'ta şey geliyor, cenazemize hoş geldiniz geliyor. Al çocukları git.
Ana, bu karnın etekleri neye çalpara çalıyor böyle?
Sen ölü evinden gıybet mi yapıyorsun ya? Gevşek, git. O yüzden koymuşlardır diye tahmin. Ah Nedret Hanımcığım, hoş geldiniz. Ay ne zamandır görüşmüyoruz. En son Hülya Hanım'ın intiharında görüşmüştük galiba, değil mi? Gelin gelin oturun, nasılsınız?
Gel hala gel.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, sağ ol. Otursana sen de kızım.
Yok ben hep.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Yağmur Hanım başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun Yağmur.
Yemek için, yemekte konuşmuştuk, evde bir tadilat.
Bir tanem. İyi misin güzelim?
Yağmur. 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 Niye böyle yapıyorsun güzelim? Ha? Niye yapıyorsun bunu?
Bir şey yapmıyorum, hava almaya çıktım.
Yağmur. Yağmur bak bana bakayım bir. Bak bana bir. Yağmur. Sen babamın ölümünden beni mi sorumlu tutuyorsun Yağmur?
Bilmem. Böyle sorduğuna göre belki sen kendini sorumlu tutuyorsundur.
Yağmur yapma ne olursun.
Bak Hülya Hanım var içeride. Onlarla ilgilen istersen.
Canım, canım. Şişt.